Merhabalar, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda İsrail tam olarak ne istiyor, Netanyahu kimdir ve İsrail-Filistin meselesinin tarihini anlatacağız. İyi seyirler. Benjamin Netanyahu, İsrail siyasetinin en etkili, en tartışmalı ve en uzun süre görevde kalan liderlerinden biridir. yirmi bir Ekim bin dokuz yüz kırk dokuzda Tel Aviv'de doğan Netanyahu, İsrail'in ilk nesil liderlerinden değil, İsrail'in daha kurumsallaşmış yapısında şekillenen bir politik figürdür. Babası Benzion Netanyahu bir tarihçiydi ve radikal Siyonist görüşleriyle tanınıyordu. Bu durum Benjamin Netanyahu'nun dünya görüşünün ve politik vizyonunun temellerini oluşturdu. Netanyahu genç yaşta Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Orada M I T, Massachusetts Institute of Technology gibi prestijli üniversitelerde eğitim gördü. Bu süreçte hem Batı dünyasıyla yakın ilişkiler kurdu hem de İngilizceyi ana dili kadar iyi öğrendi. Bu özellikleri onun ileride İsrail'in yüzü olarak uluslararası medyada sık sık boy göstermesini kolaylaştıracaktı. Askerlik görevini İsrail'in elit özel kuvveti olan Sayeret Matkal'da yaptı. Kardeşi Yonatan Netanyahu bin dokuz yüz yetmiş altı Entebbe operasyonu sırasında öldü ve bu olay Netanyahu ailesinde hem kişisel hem de ideolojik bir dönüm noktası oldu. Kardeşinin kahramanca ölümü Netanyahu'nun zihninde İsrail'in güvenliği için her şeyin mubah olduğu düşüncesini daha da pekiştirdi. Netanyahu bin dokuz yüz seksenli yıllarda Birleşmiş Milletler nezdinde İsrail'in temsilciliğini yaptı. Batı'da medya dilini iyi kullanan, kameraya hakim, karizmatik bir yüz olarak dikkat çekti. bin dokuz yüz doksan üç yılında Likud Partisi'nin lideri oldu ve bin dokuz yüz doksan altı yılında ilk kez İsrail Başbakanı seçildi. Böylece İsrail'in en genç başbakanı unvanını da kazandı. Netanyahu'nun ilk başbakanlık dönemi Oslo barış sürecini baltalama politikalarıyla tanındı. Filistinlilerle yapılan barış görüşmelerine güvenmediğini açıkça beyan etti ve İsrail yerleşim politikalarını agresif biçimde destekledi. bin dokuz yüz doksan dokuzda seçimleri kaybetti ama iki bin dokuz yılında yeniden başbakanlık koltuğuna oturdu ve aralıksız on iki yıl boyunca görev yaptı. iki bin yirmi iki yılında kısa bir aradan sonra tekrar başbakanlığa döndü ve hala görevinde bulunmakta. Netanyahu'nun politik amacı İsrail'i Orta Doğu'daki yenilmez ve tartışmasız güç haline getirmektir. Bu doğrultuda savunduğu temel ilkeler, İsrail'in güvenliği her şeyden önce gelir. Filistinlilerin ulusal hakları, insani koşulları veya uluslararası hukuk ancak İsrail'in güvenliği çerçevesinde değerlendirilebilir. Netanyahu, Kudüs'ü İsrail'in ebedi ve bölünmez başkenti olarak görür. Ayrıca Batı Şeria'daki Yahudi yerleşimlerini İsrail'in tarihi mirası olarak kabul eder. Bu yerleşimlerin büyütülmesi için büyük destek verir. İran'ı İsrail'in varoluşsal tehdidi olarak görür.
iki bin on beşte A B D Kongresi'nde yaptığı konuşmada Obama yönetiminin İran nükleer anlaşmasını sert biçimde eleştirmiştir. Hedefi İran'ı çevreleyen bir güvenlik kuşağı inşa etmektir. Yıllarca iki devletli çözümü sözde desteklese de, gerçekte Filistin'in bağımsız bir devlet olmasına karşıdır. Filistin'in bir devlet olarak tanınmasını İsrail'in güvenliği açısından bir tehdit olarak algılar. Filistin'e yönelik İsrail saldırıları sadece güncel çatışmalardan ibaret değildir. Bu saldırıların ardında tarihi, dini, ideolojik ve stratejik birçok katman vardır. İsrail'in Filistin topraklarını vaat edilmiş topraklar olarak görmesinin temelinde, Tevrat'ta Yahudi kutsal metinlerinde yer alan dini, tarihi ve ideolojik inançlar yatmaktadır. Bu görüş sadece dini değil, aynı zamanda modern Siyonist ideolojinin de dayanağını oluşturur. Yahudilerin kutsal kitabı olan Tevrat Tanah, Tanrı'nın İbrahim peygambere verdiği bir söz vardır. Bu söz Yahudi halkının bir gün Kenan diyarına, bugünkü Filistin ve çevresi döneceği yönündedir. Bu söz özellikle şu ayetlerde geçer. Tekvin Yaratılış on sekiz. O gün Rab, Avram'a şöyle bir ant verdi. Senin soyuna Mısır nehrinden Büyük Fırat nehrine kadar olan ülkeyi verdim. Bu metin, Yahudiler tarafından Tanrı'nın vaadi olarak görülür ve bu topraklar dini olarak Eretz İsrail, İsrail toprağı kabul edilir. Bu vaat sadece İbrahim'e değil, onun oğlu İshak ve torunu Yakup'a da tekrar edilir. Böylece Yahudi geleneğinde bu toprakların kutsallığı üç büyük peygamber üzerinden ilahi garanti altına alınmış sayılır. Yahudi halkı tarih boyunca defalarca sürgün edilmiştir. Milattan önce beş yüz seksen altıda Babil sürgünü, Milattan sonra yetmişte Roma tarafından Kudüs'ün yıkılması, Milattan sonra yüz otuz beşte Bar Kohba isyanı sonrası Yahudilerin Filistin'den tamamen sürülmesi. Bu sürgünler sonucunda Yahudi halkı diasporaya yayılmıştır. Ancak dini metinlerde bir gün Tanrı'nın halkını yeniden bu topraklara döndüreceği, Mesih çağında Kudüs'ün yeniden merkez olacağı inancı canlı kalmıştır. bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail Devleti'nin kuruluşuyla birlikte yedi yüz binden fazla Filistinli topraklarından sürüldü. Bu olay Filistinliler tarafından Nakba yani büyük felaket olarak anılır. İsrail'in kuruluşundan bu yana uyguladığı sistematik yerleşim politikaları, Filistin halkının yaşam alanlarını sürekli daraltmıştır. bin dokuz yüz altmış yedi Altı Gün Savaşı'nda İsrail, Batı Şeria, Gazze, Doğu Kudüs, Golan Tepeleri ve Sina Yarımadası'nı işgal etti. Sina daha sonra Mısır'a iade edilse de Batı Şeria ve Doğu Kudüs üzerindeki işgal devam etmektedir.
Bu topraklarda inşa edilen Yahudi yerleşimleri, uluslararası hukuka aykırı olmasına rağmen her geçen yıl büyümektedir. bin dokuz yüz seksen yedide başlayan birinci İntifada ve iki bindeki ikinci İntifada, Filistin halkının İsrail işgaline karşı kitlesel direniş hareketleridir. Bu direnişin içinden doğan Hamas, özellikle Gazze şeridinde güçlü bir destek buldu. İsrail, Hamas'ı bir terör örgütü olarak görmektedir. Hamas ise kendisini bir direniş hareketi olarak tanımlar. iki bin altıda Hamas'ın seçimleri kazanması Batı ve İsrail tarafından tanınmadı. Bunun sonucunda Gazze şeridi İsrail tarafından ablukaya alındı. Bu abluka Gazze'yi adeta açık hava hapishanesine çevirdi. İsrail ile Filistin arasında sürekli bir çatışma döngüsü oldu. Hamas ya da başka bir grup İsrail'e roket atar. İsrail bu saldırıyı bahane ederek hava saldırıları başlatır. Siviller ölür, hastaneler, okullar ve altyapılar yıkılır. Dünya kamuoyu tepki verir. İsrail meşru müdafaa der. Bir süre sonra ateşkes olur. Ama yerleşim faaliyetleri durmaz. Yeni bir kriz için zemin hazırlanır. Bu döngü özellikle Netanyahu dönemlerinde çok daha sık yaşanmıştır. Netanyahu'nun savaş politikalarının arkasındaki amaçlar iç politikada güç kazanmak, Netanyahu hakkında yolsuzluk davaları devam etmektedir. Bu davalar nedeniyle sık sık hükümet krizleri yaşanmıştır. Ancak her askeri operasyon onun halk desteğini artırmasına yardımcı olur. Güvenlik tehditleri üzerinden seçmenleri konsolide etmeyi başarmıştır. Netanyahu'nun amacı Filistinlilerin devlet hayalini bitirmektir. Her saldırı Gazze'nin altyapısını biraz daha yok eder. Batı Şeria'daki yerleşim faaliyetleriyle birleşince Filistin'in devlet kurma şansı fiilen ortadan kalkmaktadır. Netanyahu'nun amacı fiili bir büyük İsrail yaratmak ve bu yeni statükoyu kalıcı hale getirmektir. Bir başka strateji de Arap ülkeleriyle normalleşmeyi güçlendirmektir. Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Fas gibi ülkelerle yapılan Abraham Anlaşmaları bu stratejinin ürünüdür. Netanyahu, Filistin meselesini ikinci plana itip İsrail'in bölgesel meşruiyetini sağlamayı amaçlamaktadır. İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarına karşı uluslararası kamuoyunda büyük bir tepki oluşmaktadır. Ancak bu tepkiler genellikle sembolik kalmakta, yaptırım ya da müdahale gibi sonuçlara dönüşmemektedir. A B D ve Batı ülkeleri İsrail'in kendini savunma hakkı söylemini desteklerken, Filistin'in uğradığı sivil kayıpları trajik ama kaçınılmaz olarak görmektedir. Bu çifte standart, Filistin halkının uluslararası sistemden adalet bekleme umudunu zayıflatmaktadır. Benjamin Netanyahu, sertlik yanlısı, güvenlik odaklı, milliyetçi ve Batı yanlısı bir liderdir. Onun iktidarda kalma süresi boyunca Filistin meselesi çözüme ulaşmamış, aksine daha da derinleşmiştir. Yerleşim politikaları, Gazze ablukası, Kudüs'ün statüsü üzerindeki baskılar ve askeri operasyonlar barış ihtimalini gün geçtikçe yok etmektedir.
İsrail'in Filistin'e saldırıları sadece askeri değil, aynı zamanda demografik, psikolojik ve kültürel bir savaştır. Bu savaşın ardında yalnızca Netanyahu'nun politikaları değil, aynı zamanda Siyonist ideolojinin şekillendirdiği bir devlet aklı bulunmaktadır. Bu sorun birkaç liderin değişmesiyle çözülemeyecek kadar derindir. Ancak çözüm yine de mümkündür. Bunun için önce gerçeğin, adaletin ve insan hayatının her şeyin üstünde tutulduğu bir anlayışın hakim olması gerekir. Bu tarz içeriklerin devamı için sayfamızı takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.